Merhaba. <laughs> Merhaba.
Merhaba.
üç, iki, bir.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> üç, iki, bir. Merhaba.
Merhaba.
iki bin on yılının Eylül ayında geldik Kuzey İrlanda'ya doktora yapmak için Armagh Gözlemevi'nde. Ee, ve şu anda iki bin on beş Mart'ındayız. Yaklaşık dört buçuk beş yıldır burada edindiğimiz tecrübeleri sizinle paylaşmak istiyoruz.
Bu bir, bir seri bir video olacak. Kuzey İrlanda, İrlanda, İngiltere, U K, bunların birleşimi, farkı vesaire.
Bunlar nedir? Evet, farkı.
Ee, buradaki hayat, İrlandalıların bize bakışı, Türklere bakışı, etrafta Türk var mı? Türk olarak burada ne özledik, ne bulduk, ne bulamadık vesaire. Aklınıza gelebilecek her şeyden bahsedecek bir e, seri video yapmak istiyoruz.
Sizin de sorularınızı ayrıca bilmek istedikleriniz, mutlaka şundan bahsedin dediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın.
Dört buçuk yıldır burada yaşadığımız için e, ve yakında da umarım e, buradan <laughs> ayrılacağımız için bu bir çeşit özet olacak bizim için de. Gezilecek yerler, bizim gezdiğimiz yerler, gördüklerimiz, sevdiklerimiz, sevmediklerimiz,
Mutlaka yemeniz gerekenler.
asla yememeniz gerekenler,
<laughs> Mutlaka gitmeniz gereken yerler.
gitmeseniz de olacak yerler vesaire.
Önceden gitmek için bilet almanız gereken yerler.
Bedavaya gezilebilecek tonla yerler gibi.
Gibi.
Tabii bu biraz da e, siz arkadaşlarımızın istekleri üzerine <laughs> sorun, yorum yapın, e, merak ettiklerinizi sorun.
Ya.
İrlanda ile ilgili, İngiltere ile ilgili, kültürle ilgili, hayatla ilgili, ne kadar pahalı, ne kadar ucuz, her şey, aklınıza gelen herhangi bir şey e, sorun. Biz de onları cevaplamaya çalışalım. E, öyle, aklımızdaki fikir bu.
Bir dahaki sefere dek yok, olmadı. Bir daha görüşünceye dek. Nasıl deniyor ya? Ben... <laughs>
İngilizce de konuşabiliriz aslında.
Ya evet.
I can speak English.
Really?
Yes, I live in Ireland for four and a half years. This is English of.
Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.
Bye bye.